Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube ekiplerince İstanbul'dan Düzce'ye uyuşturucu ticareti yaptığı tespit edilen ve sahte basın kartı bulunan araca yönelik operasyon düzenledi. Kaçmaya çalışan otomobil ekiplerin aracın lastiklerine ateş etmesi sonucu durduruldu. Piyasa değeri yüz bin lira olan uyuşturucuya el konulurken üç kişi gözaltına alındı. Olay Düzce'nin Beyciler Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul'dan Düzce'ye uyuşturucu ticareti yapmak için gelen ve aracına da gazete dağıtım şirketinin sahte izin evraklarını koyan otomobil D altı yüz elli beş Karayolu Beyciler mevkiinde Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube ekiplerince durdurulmak istendi. Şahıs polisin dur ihtarına uymayınca aracın lastiklerine ateş edildi. Yaklaşık yüz metre kaçabilen sürücü bir benzin istasyonunun önünde aracı bırakarak bu sefer yaya olarak kaçmaya çalıştı. Fakat narkotik şube ekiplerince şahıslar kıskıvrak yakalandı.
kırk sekiz yirmi dinliyorum. Anlaşıldı efendim. Yaralanma trafik kazasıyla ilgili bir araç sürücüsünü Çatına polis
Araç içerisinde yapılan incelemede piyasa değeri yüz bin lira olan metamfetaminle iki adet ruhsatsız silah ele geçirildi. Araç sürücüsüyle birlikte araç içerisinde bulunan üç şahıs gözaltına alınarak emniyete götürüldü. Şahısların polis kontrol noktalarından aranmadan geçmek için sahte basın kartı çıkarttıkları, aracın ön camına ise aynı dağıtım şirketinin logoları ve izin kağıdı olan sahte evraklar yapıştırdıkları görüntülendi. Sahte basın kartı Düzce polisinin dikkatinden kaçmadı.
Silahla durdurmuşlar işte. Dört kesim var arabanın üstünde. Aynen, aynen abi.